Hocam az önce de ifade ettiğimiz gibi bunun e, bir e, ekonomik getirisi var. Yatırımlarla birlikte e, ortaya çıkacak devasa bir e, gelir var. E, trilyon dolarlarla ifade ise az önce büyüme fırsatı olarak on dört trilyondan bahsettik. E, potansiyel olarak otuz dört trilyon dolardan bahsettik. Tabii bunlar, e, bunlar e, şirketler için çok e, cazip e, rakamlar. E, ve bu anlamda işte e, teknoloji öncüleri Google'mış, Facebook, işte e, Amazon, e, yani bu gibi teknolojik devlet, devleri e, şu andan itibaren bir e, yatırıma, yatırım yapmaya başladılar e, ve geleceğe dair kendilerini hazırlıyorlar. E, bununla birlikte e, geleceğe dair fırsatlar e, içerisinde e, bu, e, bu fırsatları e, ifade ederken e, hangi olanaklara sahip olduğunu aslında e, bilmemiz gerekiyor. Bir, bütün teknolojik imkanlar e, mevcut. E, iki, e, sosyal kabule dair büyük oranda e, e, bir e, anlayış mümkün ama bunu handikaplar arasında da e, say- sayabiliriz. E, diğer taraftan e, dev, bir devlet politikası olması noktasında büyük bir olanağa sahip. Çünkü e, bir projenin devlet po- politikası olarak yürürlüğe girmesi önündeki birçok engelin ortadan kalkması anlamına geliyor. E, bununla birlikte e, işte e, Toplum beş sıfır e, gerçekleştiğinde e, beklentiler gelişmişle az gelişmiş arasındaki farkın e, kapanması. E, siber uzayda, e, siber e, uzaya hakim olma savaşları var şu anda. Toplum beş sıfırda o bahsettiğimiz e, iyi niyet çerçevesi eğer gerçekleşebilirse, e, ki hocamın bahsettiğine ben büyük oranda e, katılıyorum. Eğer e, olabilseydi yüz kırk bin yıllık dönemde gerçekleşe, e, gerçekleşebilirdi. Bu e, bundan sonra da büyük bir sorun olacak ama e, umudun tükendiği yok, e, noktada ölürüz düşüncesiyle biz halen e, umutlu olmaya devam edeceğiz.
Aman ölmeyelim Abdülkadir.
Um, umarım.
<laughs>